Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son iki haftadır video çekemiyordum çünkü biraz böyle ağır bir grip geçiriyorum. Covid'den şüphelenmiştim ama testim olduğumda negatif sonuçlandı. Sesim bu aralar biraz daha düzeldi ve neden video çekmeyeyim dedim. Buraları da boş bırakmak istemiyorum çünkü video çekmeyi de özledim aslında. Video editlemek ve çekmek gerçekten benim için çok keyifli oluyor. Bugünlerde aslında geçen Instagram'da bir şey yaptım. Hani soru cevap videosu yapalım dedim ama sesim düzelmediği için video çekemedim. Genel olarak gelen sorular hani hem İngilizce üzerine hem de biraz da ders çalışma motivasyonu üzerineydi. Özellikle Y K S öğrencilerinden hani abla nasıl ders çalışıyorsun bu kadar uzun saatler falan filan böyle bu tarz sorular geldi. Ben de biraz hani bu konu üzerine konuşmak istiyorum. Hem kendi motivasyonumu nasıl sağladığımdan hem de size birkaç tavsiyem olacak bu süreçle ilgili. İlk olarak şöyle söyleyeyim, ben ders çalışmayı seven bir insanım. Gerçekten bunun, bununla keyif alan bir insanım. Başta bunu söylemek istiyorum. Ama bu şey değil. Lisans dönemimde gerçekten ders çalışmak bana işkence gibi geliyordu. Çünkü hani e, matematik eğitimi alanında ben okudum ama matematik kısmı, yani ağır matematik, ileri matematik var. Biz analiz dersleri alıyoruz veya diferansiyel denklemler tarzında dersler alıyoruz. Onları çalışmaktan çok fazla keyif almıyordum. Daha çok eğitim, pedagojik kısmıyla, eğitim kısmıyla ilgileniyordum ve bu benim hoşuma gidiyordu. Bunları çalışırken keyif alıyordum. Yani aslında bu motivasyonumun şu an İngilizce çalışmaktan çok çok keyif alıyorum. Yeni bir dil öğrenmekten çok keyif alıyorum. O yüzden de ders çalışmak benim için bir işkenceden çıkmak yerine bir keyif, bir nasıl diyeyim, hobi haline geldi diyebilirim. Hatta ders çalışmadığım zamanlar kendimi böyle kötü hissettiğim zamanları hatırlıyorum. Yani benim için yeni bir şeyler öğrenmek, ders çalışmak demeyeyim, yeni bir şeyler öğrenmek, yeni bir kelime öğrenmek mesela İngilizce'de. Hani bunu, bunu isteyerek yapmak böyle çok önemli benim için ve ben gerçekten e, ders çalışmadığım dönemlerde veya böyle eğer bir plan yapıp ve bunu uygulayamıyorsam kendimi kötü hissediyorum. Böyle bir özelliğim var diyeyim, yani bir karakterime oturdu artık. Bu kişiliğim yani, ben ders çalışmalıyım. Ders çalışmak derken oturup saatlerce test çözmek falan değil. Öğrenmek, araştırmak, bakmak, merak etmek. Yani bunlar benim için artık bir e, hayat haline gelmeye başladı, öyle söyleyeyim. Ve o yüzden aslında akademiyi seçtim. Çünkü akademi ilerlememiz gereken bir alan. Öğretmenlik mesleği var olanı uyguluyorsun öğrenciler üzerinde. Ama ben öğrenmek, üretmek istiyorum ve bu yüzden bu yola başladım aslında. O yüzden de memnunum şu an halimden. Ve size de hem Y K S öğrencilerine hem ALES olabilir, hem Y D S olabilir, YÖKDİL olabilir. Genel anlamda bir sınava yönelik ders çalışırken yapmamız gereken şeylerden ve kaçınmamız gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. O zaman başlayalım. İlk olarak kişisel motivasyonu azaltan şeylere biraz yöneltmek istiyorum. Yani Olumsuz düşüncelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, bu şu an bu ders çalışmanın ötesindeki olumsuz düşünceler. Mesela yakın zamanda Türkiye'de çıkan yangınlar diyelim. Siz eğer bu yangınlara çok odaklanırsanız, tamam elimizden geleni tabii ki de yapacağız. Dikkatli olacağız. Bağış yapmak istersek bağış yapabiliriz. Yardım gö- göndermek istersek yardım gönderebiliriz. Ama bu olumsuz düşünceler içerisinde eğer boğulursak, mesela şu anki göçmen politikasının yaş-, yanlış uygulanması olabilir, ülkemizdeki problemler, kadın cinayetleri olabilir, farklı işsizlik problemleri olabilir. Eğer bu sorunlar içerisinde kendinizi boğar ve çok fazla o, o konu üzerine eğilirseniz artık o şey, o düşüklüğü hissedeceksiniz, o motivasyon düşüklüğünü. Çünkü geleceğe dair umutlarınız azaldığını hissedebilirsiniz. Ama bunu bir şimdilik en azından tabii ki de hani duyarlı insanlarız, kulaklarımızı belli bir yere kadar kapatabiliriz. Ama e, bunu, bunu çok abartmamak lazım. Yani çok üstüne düşünmemek lazım. Üstümüze düşenleri yapıp belki oradan sıyrılıp, çünkü zaten o konularla ilgilenen insanlar olacaktır. O konu üzerine eğilen görevliler olacaktır. Sizin vatandaşlık görevinizi yerinize getirdikten sonra, iç rahatlığınızı sağladıktan sonra o kısmı orada bırakın. Gerekirse bu dönemde sosyal medya kullanmaktan vazgeçebilirsiniz. Veya çok fazla haberlerle karşılaşıyorsunuz. Hani bir, biraz uzaklaşabilirsiniz o noktalardan. Çünkü o dışarıdaki gelen o etmen, yani dışarıdan gelen olumsuz etmenler sizin kişisel motivasyonunuzu düşürmeye başlayacak. Ne olursa olsun yani insanız e, nihayetinde ve o olumsuz düşünceler bizi düşürecektir. O yüzden o zaman ilk kuralımız şu olsun. E, olumsuz haberlerden, olumsuz düşünceler, olumsuz düşünce demeyeyim, olumsuz haberlerden, olumsuz insanlardan hatta uzak duruyoruz bu süreçte. Hatta bu süreçte olmasa bile genel olarak hayat motivasyonu açısından uzak durmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim madem öyle adım adım gidiyoruz. Bir sonraki adımımız ise şöyle olsun. Erteleyen cümlelerden, ertele nasıl diyeyim? Ee, şöyle, hatta şöyle örnek vereyim. Tamam o zaman ders çalışmaya ben haftaya başlayacağım. Tamam aslında diyorsun ki evet ben odaklanıyorum. Haftaya başlayacağım ders çalışmaya. Evet güzel, hevesleniyorsun. Önceden hazırlığını yapıyorsun. Ama ya haftaya başlayamazsan? Yani ya bir problem çıkarsa o anda. Yani bu ne demek oluyor biliyor musun? Sen bedenini, beynini pazartesiye odaklıyorsun. Pazartesi geliyor ve sen o gün eğer başlamazsan bu sefer onun psikolojisine giriyorsun. Ya ben ders çalışmaya başlayacaktım, olmadı, işte olmadı, yapamadım, planladığım gibi gitmedi. Yani bunun ağırlığından kendini kurtarman lazım. O yüzden de kendine hani bu, bu şeyi sözünü verme.
Evet, ben kesinlikle pazartesi başlıyorum.
Bunu dediğin an ve o gün pazartesi geldiğinde eğer ders çalışmaya başlamazsan Motivasyonun böyle ciddi anlamda düşecek. O yüzden de erteleyen cümlelerden veya ben şu gün şu zamanda başlayacağım şeyinden, o kesinliğinden uzak durman lazım. Ya da şöyle,
Akşam kesinlikle oturup ders çalışacağım. Saat sekizde ben masa başındayım ya. Kesin buradayım.
bak bu da çok yanlış. Neden? Çünkü sen saat sekiz geldiğinde saate baktığında ve hala ders çalışmadıysan veya ders çalışma isteğin gelmemiş de olabilir. Bu sefer psikolojik olarak hmm, ben ders çalışacaktım başlamadım. Bak yine verdiğim sözü tutamadım. Kendime verdiğim sözü tutamadım. Ya ben niye hala ders çalışamıyorum ya falan. Bu, bu, bu psikolojiye girmek kötü bir şey. Yani net bir şekilde tarih belirlemekten kaçının ve biraz bu erteleme huyundan vazgeçin. Eğer o an ders çalışma isteğiniz varsa ders çalışmaya başlayın. Hazır hissetmiyorsanız kendinize tarih vermeyin. Bunun gelmesini bekleyin. Masanızı düzenlersiniz, hazırlığınızı yaparsınız. Hadi bakalım ben ders çalışmaya gidiyorum. Ders çalışacağım. Bitti. Bu hatayı ben de çok yaptım dediğim gibi. Ya da işte okul başladığında çok güzel ders çalışacağım. Kesinlikle yani. Şu anda ders, o şu an vicdan rahatlatma. Sizin ders çalışma isteğiniz, önünüzde bir sınavınız varsa ve ders çalışma isteğiniz varsa o an başlayabilirsiniz. Yani ders çalışmak için bir tarih belirlemenize gerek yok. Ha, hani kötü bir şey mi? Tabii ki de iyi bir şey. Yani kendinizi buna hazır hissedeceksiniz. Ama şu kısmı düşünürsek eğer belirlediğiniz tarihte ders çalışmaya başlamazsanız bu sizin motivasyonunuzu düşürecektir. O riski almamanızı öneririm size. Olumsuzlayan cümlelerden de uzak durmamız lazım. Mesela nedir bu?
Ben yapamam. Yani bilmiyorum. Kendi yani olmaz ya. Hani o kadar baksana şu kişi şu kadar çalışarak yapamamış. Ben mi yapabileceğim? Ya baksana şu kız sınava üç kere girmiş ama yapamamış. Ben mi girip üç kere, yani ben bir kere de mi yapacağım? Zaten o kadar ders çalışmadım da.
Bunlardan uzak duruyoruz. Özellikle birileriyle kendimizi kıyaslamaktan ilk olarak, sonrasında olumsuz düşüncelerden. Ya ben günde sekiz saat işe gitmek zorundayım. Nasıl akşam gelip ders çalışayım ya? İnsanlar iş bırakıyor. Ben işi bile bırakamıyorum. Şu kişi özel okula gidiyor. Yani hocaları çok iyi. Ben benim öyle hocalarım yok. Ben yapamam. Benden olmaz kardeş. Ben burada ben nereden tıp kazanacağım ya? Ben nereden işte hukuk kazanacağım? Veya ben nereden işte şu mühendisliği kazanacağım ya? Ben, ben hak etmiyorum. Bunlardan hemen hemen uzak duruyoruz. Çünkü eşit şartlarda o bak bakın şimdi. Ah, bakın nasıl hemen şey oldum. Yani bunlar o kadar kötü düşünceler ki. Yani bu özgüvensizlik, bu kendini karşılaştırma, bu olumsuz düşünceler o kadar kötü ki. Yani bunu ben de yapıyorum. Ben yapmıyor değilim. Ben de aşamamış durumdayım bazı şeyleri ama farkındayım. O, o sürece girdiğim an kendimi hemen geri çekiyorum. Hayır hayır, kendini geri çek. Yani benim de böyle motivasyonum dalgalanmalı gidiyor. Yani ben bazen kendimi çok iyi hissediyorum. Evet ben galiba yapabilirim. Olabilir diyorum. Bazen de olamayacak gibi geliyor ya falan diyorum. İşte bu noktada bu iç motivasyonun düşüklüğü veya özgüvensizliğin getirdiği noktalarda hemen Seninle benzer süreçler içerisinde geçmiş, bir şeyleri başarmış, defalarca düşmüş, tekrar ayağa kalkmış insanların, başarılı insanların hayatlarıyla ilgili kitaplar okuyabilirsin, filmler izleyebilirsin, videolar izleyebilirsin. Bunlar seni, sana olan inancı geri getirecektir. Bunlar seni yükseltecek şeylerdir. O zaman şöyle diyelim, sonraki adımımıza geçelim. Olumsuz düşüncelerden uzak durduktan sonra seni motive edici şeyleri etrafında bulundurman gerekiyor. Telefonunu açtığında kazanmak istediğin üniversitenin logosu olabilir, fotoğrafı olabilir, duvarlarında fotoğrafı olabilir. Yapmak istediğin derecenin fotoğrafları olabilir. İngilizce mi çalışıyorsun? Hedefin yurt dışında yüksek lisans mı? Kazanmak istediğin üniversitenin fotoğrafını as. Veya istediğin hayat kalitesi veya nasıl söyleyeyim size, hayat standartlarına sahip insanların fotoğraflarını koyabilirsin duvarlara. Yani olabildiğince etrafında seni yükseltecek, seni motive edici ve olumlayacak şeyler etrafında bulundurmaya çalış. Obje olabilir, tatile gittiğin, o gitmek istediğin şehirden bir hatıra olabilir veya onunla ilgili fotoğraflar olabilir. Ya bunları etrafında bulundurursan ve her seferinde kıyıda köşede bir yerlerde olursa her onlara baktığında hani neden bunu çalıştın, neden kendine göre bu sürecin içerisine girdiğini kendine hatırlatmış olacaksın. Ben mesela sınava hazırlanırken hep tıp fakültesinde böyle video çeken bir çocuk vardı, adını unuttum. Onun videolarını açıp izlerdim. Saat beşte kalkıyordum. Beş buçuğa kadar ona bakıyordum. Sonra tekrar. Yani hani siz mesela bazen sosyal medyaya bakmak istiyorsanız ya, ben de dahil. Ben o sıra mesela giderim hemen internetten e, mesela İngiltere'de yaşayan insanların videolarını izlerim. Yabancı kişi oluyor bunlar, İngilizce oluyor videolar. Veya işte Amerika'da yaşayan insanların videolarını izlerim ki böyle hevesleneyim. Hani gelecekte kendimi orada hayal edeyim ve o yüzden mesela ders çalışayım. Yani bunlar bizi ileri çekecek şeyler. Yani dediğim gibi seni yükseltecek, senin motivasyonunu arttıracak, motive edici obje, fotoğraf, video, bunları açıp izlersen ve bakarsan zaten fark edeceksin. Yani o masaya oturduğunda ayrı bir keyif alıyor olacaksın. Çünkü her o masaya oturduğunda sen aslında hayallerine yaklaştığını hissedeceksin. Hayallerime yaklaşıyorum diyeceksin. Yani onun verdiği o keyif bambaşka. Ve ben hani bir tık daha yaklaştıkça, bir tık daha yaklaştıkça hala gerçekleştiremedim. Hala yolun başındayım ve ben hala böyle çalışmam gerektiğini biliyorum ama her o masaya oturuşumda ve her o masadan yorgun olarak kalktığımda mutlu oluyorum. Çünkü diyorum ki evet ben yaklaştım. Hayallerime bir adım daha gidiyorum diyorum. O yüzden bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yani kendinizi motive edici objeler, nesneler, bunlarla donatıyoruz. Şimdi sonraki adımımıza geçelim. Evet, şimdi Müzik ve spordan biraz bahsetmek istiyorum. Tamam Gülay hocam şimdi diyebilirsiniz yani motivasyon içerisinde müzik, spor, tamam. Şimdi şöyle ben size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Ben bir ara böyle iki, iki ay falan böyle yoğun spor yaptığım bir dönem oldu. Ben mesela haftalık ders planlarıma spor ekliyordum böyle. Akşam işte saat sekizde spora gideceğim, şu, şunları çalışacağım, sonraki gün dinlenme falan. Ve ben şunu fark ediyordum artık böyle spor yaptıkça ve o adımları gerçekleştirdikçe hoşuma gidiyordu. Böyle sınırlarımı zorladığımı düşünüyordum ve bedensel olarak güçlü hissettiğim ve bunun zihinsel ve böyle kişisel motivasyonumda e, olumlu şeyler yarattığını fark etmeye başladım. Neden? Çünkü ben işte mesela vücudum biraz böyle kaslansın, biraz böyle şekillensin istiyordum. Aşırı olmasa da hani cılız gözükmek değil de biraz daha güçlü, fit gözükmek için yapıyordum sporu. Sağlıklı da olmak için. Biraz da görünüşüme dikkat ettiğim için spor yapıyordum ve o farklılığı hissettiğim zaman mesela kolumda hafif minik bir kaslanma olabilir, omzumda hafif bir genişleme. Yani bunları gördüğüm zaman hoşuma gidiyordu. Diyordum ki evet yani bir şeyler yaptıkça ben sonuç alabiliyorum. Hani amacınız kilo vermek de olabilir, amacınız bir tık incelmek, sıkılaşmak da olabilir. O spor yaptığınızda, düzenli olarak spor yaptığınızda ve sonuçlarını kısa vadede görmeye başladığınızda bu sizin ders çalışmanıza da yansıyor. Bu sefer ne psikolojisine girdim ben? Demek ki düzenli ders çalışırsam eğer sonuçlarını alırım, meyvesini alırım. Şunu unutmayın, eğer siz emek verirseniz mutlaka ama mutlaka karşılığını alırsınız. Bakın şey demiyorum, istersen yaparsın demiyorum. Bu yanlış. Emek verirsen olacaktır. Bu senin istersen e, seviyen düşük olsun, istersen seviyen yüksek olsun. Seviyen düşükse daha çok çalışır. Yine emeğinin karşılığını alırsın. Seviyen yüksekse daha az çalışırsın ama yine emeğinin karşılığını alırsın. Spor ve müzikten de böyle bir keyif alacağınızı düşünüyorum. Mesela bazı müzikler vardır. Seni uzaklara götürür. Hayallerini gerçekleştireceğin zamanlara götürür. Kendini hayaller içerisinde bulursun. Öyle müzikler dinleyebilirsiniz. Dinleyebilirsiniz. Mesela spor yaptığınızda, karşılığını almaya başladığınızda fark edeceksiniz ki evet ben o zaman derste çalışınca böyle karşılığını alabilirim. O zaman müzik ve sporu yavaş yavaş adım adım hayatımıza katalım. Çünkü siz zaten saatlerce masa başında olacaksınız ve o masa başında olmanın verdiği maalesef omurgalara rahatsızlıkları olacak. O yüzden aslında yaptığınız sporlar sağlık açısından ve sizin omurga sağlığınız açısından da gayet faydalı olacaktır. Hem de keyifli, hem de enerjinizi bir yere akıtıyorsunuz. Yani ya güzel bir süreç olacaktır. O yüzden de ne diyoruz? Müzik ve sporu hayatımıza entegre ediyoruz diyoruz ve sonraki adımımıza geçiyoruz. Sonraki adımımız şöyle diyelim, güne iyi bir şekilde ve güzel düşüncelerle uyanmak diyelim. Kimse güne şey
Oo, bugün muhteşem bir gün. Aa, ne güzel güneş açmış.
falan diye uyanmıyor. Ona tamam ama hani e, Uyandığınızda şöyle söyleyeyim, sizi o motive edecek şeyler var ya, hani etrafınıza koyun dedim ya, onlara şöyle bir bakabilirsiniz. Yani şöyle güzel bir müzik açabilirsiniz. Ya bir günaydın diyebilirsiniz yani etrafınızdaki insanlara. Yani gerçekten şey diyebilirsiniz, yani Gülay Hocam polyanlacılık oynuyorsunuz şu anda. Hani aa, hepimiz mutlu uyanmıyoruz. Tabii ki de mutlu uyanmıyoruz. Ha, senin mutlu uyanmadığın zaman şu an bu videoyu izlemiş, belki de bunu kendine e, nasıl diyeyim, kendine böyle e, uyarlamış bir insan size gelip günaydın dediğinde enerjiniz bir tık yükselecektir. Hani siz de başkalarının enerjisini böyle bir tık yükseltebilirsiniz ve karşıdakinin gülümseyerek cevap vermesi gülümsemeye de bilir. Ama sizin o enerjiniz etrafa yayıldığında karşıdan gelen güzel şeyler de sizi güzel hissettirecek. Yani farklı bir insan da size günaydın dediğinde siz de güzel hissedeceksiniz. Yani aslında bir, bir nevi mutualist ve win-win ilişki gibi düşünebilirsiniz. Siz günaydın dediğinizde karşıdakinin enerjisi yükselecek. O size günaydın dediğinde sizin enerjiniz yükselecek. Yani sabahları güzel uyanmak, erken uyanmak, güzel düşüncelerle uyanmak sizin o motivasyonunuzu artıracak etkenlerden bir tanesi olacaktır. Yani bu ha siz her gün güzel uyanın demiyorum. Ben de her gün güzel uyanmıyorum ama hani bunu bir tık böyle farkında olarak bilinçli bir şekilde yapmak sizi daha iyi hissettirecektir. Ben hani polyanacılık oynamayı sevmiyorum. Olumsuz şeyler hayatımızda olacaktır tabii ki. Zaten başlarda da dediğim gibi olumsuz şeyler her zaman olacak. Ama olabildiğince en az zararla o olaylardan sıyrılıp güzel güne başlamak, güzel bir gün geçirmeyi dilemek ve istemek kötü bir şey değil. Hani siz de güzel uyanmak isteyebilirsiniz, güzel hissetmek isteyebilirsiniz. Bu gayet doğal bir şey. Bunu sağlamak sizin elinizde. Hani bir müzik açıp şöyle bir limonlu suyla uyanıp sonrasında ister egzersiz yapıp isterseniz de günlük planınızı oluşturup güne güzel bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu da size bir tavsiyem olsun. Şimdi sonraki adımıza geçelim. Beslenme ve biraz uykudan bahsetmek istiyorum. Beslenmemiz şöyle söyleyeyim. Yani herkesin aile yapısı var. Herkesin aile içerisinde bir beslenme rutini vardır. Hani kahvaltıda yenilecek şeyler, akşam yemekler, size tabii ki de burada şey diyemem ama akşam mutlaka şunu yiyin. Bu değil. Hani e, en azından kendinizi bu sınav döneminde, ders çalışma döneminde olabildiğince aç bırakmamaya çalışın. Yani çünkü size enerji lazım olacak. Ders çalışırken de enerji harcıyoruz. Düşünürken de enerji harcıyoruz. Konuşurken de, bir soruyu çözerken de enerji harcıyoruz. Yani masanızın, bu sınav değil, tamamen ders çalışma motivasyonundan bahsediyorum. Masanızın bir köşesinde bir ufak sağlıklı atıştırmalıklar, biraz ceviz olabilir, abartmamak koşuluyla bir bardak su olabilir. Yani rutin, yani eğer o yeme alışkanlığınız da bir rutin şeklinde binerse, mesela sabah kahvaltı saatleriniz, öğlen atıştırmalıklarınız, akşam yemekleriniz, bu sizin en azından bu ders çalışma veya bu sınav sürecinde ekstra ben bugün ne yapsam ya, of acıktım mı bilmiyorum stresi ve telaşından kurtaracaktır. Çünkü zaten odaklamamız gereken bir sınav var ya, hani olabildiğince farklı şeyler bizi yormasın diye bu da önceden planlanabilir. Uyku da aynı şekilde. Yani uyku saatleriniz de eğer belli bir standart içerisine girerse hani şeyden kurtulmuş olursunuz. Ben bu saatte uyuyacağım zaten deyip planlarınızı ona göre yaparsınız ve onun telaşından ve stresinden ufak da olsa kurtulmuş olursunuz. Yani kafanız Ve bir noktada mesela rahatlar. Yani en azından e, yeme saatleriniz, e, bu tamamen sınav sürecinden bahsediyorum. Yani herhangi bir zamandan bahsetmiyorum. E, Akşam yemeğinizi, şöyle atıştırmalıklarınız, yani e, kendinizi aç bırakmayın. E, Çünkü e, can boğazdan gelir demiş büyüklerimiz. Gerçekten hani o güçlü olmak ve o motivasyon içerisinde sağlıklı ve bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması gerçekten önemlidir. Çünkü bakın mesela ben grip oldum iki haftadır. Soğuk sular içtim, işte belki yeterli beslenmedim. Hemen böyle bir grip gerası geçirdim. İki haftadır ne Instagram'da ne YouTube'da aktifim. Hadi bunu geçtim. Zaten benim aktif olmam demek aslında ders çalışıyor olmam demek. Yani eğer ben Instagram'da aktif değilsem demek ki ders çalışmıyorum. Çünkü zaten o benim motivasyon hesabım. Ve zaten iki haftadır doğru düzgün çalışamıyorum. Çünkü ateşim çıkıyor, hastalanıyorum, öksürüyorum falan filan. O yüzden hani eğer uyku düzeninizi ve ders çalış, yeme düzeninizi e, düzene koyarsanız bu ders çalışmanıza bir nevi böyle engellemeyecek unsurları, engelleyecek unsurları ortadan kaldırmış olursunuz. Hastalık olabilir, enerji olabilir, e, ondan sonra uykusuzluk olabilir. Yani bunları biraz en aza indirmiş oluruz. Ben de bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Sabah kalktığımda bir kahvaltı şeyim vardır, tabağım vardır. Hani bellidir onun için neler gireceği. Öğlen yemeğinde ben mesela sabahtan düşünürüm neler yapacağımı. Akşam yemeğinde ne yiyeceğimi öncesinde düşünüyorum. Çünkü şey, inanın bana, yani yemek eğer evde tekseniz ve yemeği her şey siz ilgileniyorsanız o bile hani insanı yoruyor yani. Diyorum ki of ya ben akşam ne yapacağım şimdi ya, şimdi ne yapsam falan. Yani bu düşünce eğer aklımda bütün gün varsa bu beni rahatsız eder. Ders çalışmamı da engeller, motivasyonumu da, o an odaklanmamı engeller motivasyondan ziyade. O yüzden eğer tek yaşıyorsanız veya ailenizle de olsa, annenizle bu durumu, babanızla, babanız da yemek hazırlıyor, anneniz de yemek hazırlıyor olursa olsun bu durumu konuşup işte baba, anne ben şu saatlerde şu yemekleri yersem gerçekten iyi olur. Hani hazırlayabilirsen sevinirim ya da kendiniz hazırlıyorsanız da öncesinde bunu belirleyin. Gayet güzel olacaktır bu süreç sizin için. O zaman hemen sonraki adımıza geçelim. Hayatta yaşadığınız, hani tabii yemekten, müzikten sonra bu konuya geliyorum ama kendinizi, kendi kendinizi yükseltmeyi öğrenmeniz lazım. Çünkü her zaman sizi motive edecek, her zaman sıkıntılarınızı dinleyecek insanlar etrafınızda olmayabilir. Hatta sizden sıkılmış insanlar da olabilir. Ben gerçekten bazen etrafımdaki insanları sıkıyorum maalesef. Şöyle sıkıyorum. Aa ben bunu yapmayı düşünüyorum, şunu şunu şunu. Çünkü ben ona anlatırken aslında bir nevi kendi zihnimde de bazı şeyleri kategorize ediyorum ve bazı şeyleri planlıyorum. O yüzden anlatmayı seviyorum ya da kendi kendime konuşmayı da seviyorum ya da önüme bir kağıt alıp şematize etmeyi de seviyorum. Hani şunu şöyle yaparsam falan da, çünkü ben benim görmem veya duymam lazım bir şeyleri planlarken. O yüzden hani etrafınızdaki insanlar sizden ya da onların da farklı sorunları olabilir. O yüzden kendi kendinizi motive etmeyi, kendi kendinizle konuşmayı öğrenmeniz lazım. Ve e, bazı şeylerin geçeceğinizi kendinize söylemeniz gerekiyor. Mesela bugünler de geçecek Gülay, merak etme, zamanla geçecek. Bu da bir süreç Gülay. Yani ben bunları kendime söylüyorum ve bunu söylemekten çok büyük keyif alıyorum. Eğer bir olumsuz bir süreç, olumsuz bir olay içerisindeysem, hocalarım olabilir, sınavlarım olabilir, sağlık problemlerim olabilir, psikolojik bir problem olabilir, tamamen kendimle alakalı. Gülay, bu bir süreç.
Bunlar geçecek. Bunları yaşayan birçok insan oldu. Onlar da atlattı. Sen de atlatacaksın. Bugünlerin geçeceğine inanmalısın. Yani bunları kendinize söylemekten korkmayın. Bu yine diyorum polyanacılık değil. Bu tamamen inanç. Bu tamamen odak. Kendinizi mutlaka kendinize konuşun. Konuşmayı öğrenin. Yani, e, şunları söyleyebilin kendinize. Gülay evet bunlar geçecek, bunlar olabilir, yaşanabilir, doğal şeyler, olup bitecek şeyler. Yani bunları kendinize söyledikçe iyi hissetmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yani benim şu ana kadar söylediğim her şey gerçekten yaşadığım, deneyimlediğim, uyguladığım, uygulamak isteyip uygulayamadığım, bazen uygulayıp ama yarım bıraktığım şeylerdi. Ve ben bunların gerçekten işe yarayacağına inanıyorum, işe yaradığını gördüm ve her zaman etrafımda ve kardeşim de benim şu an sınav sürecinde ona bunları söylemekten, e, büyük keyif alıyorum. Çünkü, e, dedim ya bu süreçten ben de geçtim ve, e, unutmayın gerçekten kendinizi neden ders çalışıyorum ben sorusunun cevabını aldığınız an o masaya oturup saatlerce ders çalışmak size keyif vermeye başlayacak. O yüzden arkadaşlar benim hepinize inancım tam. Etrafımdaki insanları iyi analiz ettim. Kendimi iyi analiz edebiliyorum ve böyle bu süreçte bu yaşadığım duyguları üç sene sınava çalışarak şu anda da yoğun bir ders çalışma sürecinde olarak, ım, hissettiğim ve deneyimlediğim şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha öğrenmemiz gereken çok şey var. Ben o kadar derya deniz, yani bu kadar o kadar öğrenmem gereken şey var ki inanılmaz şekilde böyle o şeye açım. Yani evet öğreneceğim. İnsan psikolojisi üzerine de çalışmak istiyorum. Mesela onları da öğrenmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi bunlar benim öğrendiğim, deneyimlediğim, bildiğim, gördüğüm. Ya ben eminim bir yerlerde bu, bunlar sizin işinize yarayacaktır. Aa, şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Aa, umarım o iç motivasyonunuzu bulabileceğiniz bir süreç olur. Yeni okul dönemi, yeni bir eğitim öğretim dönemi yaklaşıyor. Hepinize başarılar diliyorum şimdiden. E, yorumlarda içinizi dökmeyi unutmayın. Am, ve videomu beğendiyseniz tabii ki de beğenin ve kanalıma abone olabilirseniz olabilirsiniz. Ben çünkü böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Kendi deneyimlerimi aktarmaya devam edeceğim. Bir iki insana dokunsam dahi bana yeterken şu anda dört yüz yirmi beşti sanırım. üç müydü? dört yüz yirmi üç aboneyle birlikteyiz şu anda ve dört yüz kişiye çok teşekkür ederim. dört yüz yirmi üç kişiye beni takip ettiğiniz ve düşüncelerime önem verdiğiniz için. Umarım daha da büyürüz, umarım daha da gelişiriz. Aa, abone sayısı benim için hiç önemli değil. Şöyle önemli değil. Tabii ki de abone olursanız tabii ki de sevinirim. Çünkü bu benim de motivasyonumu sağlıyor. Şunu demek istedim. Kimse beni izlemiyor. Ben en iyisi YouTube'u bırakayım demeyeceğim. Ben video çekmeye, kendimi anlatmaya devam edeceğim. Ee, çünkü bunu seviyorum. O zaman gelecek videoya kadar kendinize iyi bakın. Ee, yine videolar çekmeye, yine sizinle birlikte olmaya devam edeceğim sonsuza kadar. iki hafta, üç hafta benim için ara vermek önemli değil. Ben her zaman çekmeye devam edeceğim. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ee, gelecek videoya kadar görüşmek üzere.